Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün piyasa gayet güzel. Bugün sizlere güzel haberler vereceğim. Zira baktığımız zaman 4 saatlik bazdaki arkadaşlar ikili diplerin boyun kırılımları da geldi. Ve Bitcoin arkadaşlar şu anda dün sizlere söylediğim 19.400 noktasında takıldı. Burası arkadaşlar bizim hedef noktamızdı zaten. Neden hedef noktamızdı derseniz de şuradaki ikili dibin arkadaşlar boyun kısmının kırılmasıyla birlikte bakın şuradaki hemen çizelim arkadaşlar. Şuradaki ikili dibin boyun kısmının kırılmasıyla birlikte derinlik kadar yükseliş geldi. Zaten bunun kırılması durumunda gideceği yer 19.400 diye konuşuyorduk. Şu anda da arkadaşlar bakın burada gelen mum tam olarak 19.400 dolar bandında durdu. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burası bir direnç noktası. Öncelikle dirence gelmiş bulunuyoruz. Şimdi bu saatten sonra neye bakacağız arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyeyim sizlere. Şu saatten sonra takip edeceğimiz en önemli nokta bulutun üstünde kalabiliyor muyuz? Bulutun üstünde kalmaya devam edersek buradan gayet güzel biçimde yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Özellikle altcoin'lerde daha güzel fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazdan sizlerle birlikte altcoin'lerin Bitcoin bazındaki grafiklerini de inceleyeceğiz. Sizin de eminim kafanızdaki birçok şey netleşecektir arkadaşlar. Yani ben bildiğiniz gibi uzun zamandır Bitcoin'den ziyade altcoin'lerde asıl fırsatın olduğunu düşünüyorum. Hatta geri çekilmelerde arkadaşlar her geri çekilme 3'e 5'e takılmadan altcoin'lerde bir alım fırsatıdır diye çok uzun zamandır söylüyorum. Şu anda altcoin'lerin günlük bazda grafikleri, Bitcoin bazındaki grafikleri arkadaşlar çok güzel. Şimdi birazdan onlara değineceğim dediğim gibi. Şimdi teker teker arkadaşlar sebepleriyle birlikte ne bekliyorum bunları sizlere anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi şu anda buradaki ikili dibin boyun kısmının kırılmasıyla birlikte derinlik kadar yükselişler geldi. Ve hedef noktamız olan 19.400'e ulaştık. Şimdi burası dediğim gibi öncelikle arkadaşlar bir direnç noktası. Yani buradan biz tekrardan şöyle 19.000 dolarları geri çekilip buradan da yolumuza devam edebiliriz. O yüzden böyle bir şey olursa normal arkadaşlar. Burada takip edeceğimiz en önemli nokta dediğim gibi biz 4 saatlik bazda bulutun üstünde kalabiliyor muyuz? Bulutun üstünde kaldıktan sonra arkadaşlar bir sonraki hedef noktaları ve en kritik nokta 19.800 noktası. Gördüğümüz en yüksek seviye arkadaşlar. Orayı da kırdığımız zaman zaten resmen boğanın arkadaşlar ikinci koşusu da başlamış olur. Şu anda Bitcoin adına takip edilmesi gereken en önemli noktaların bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında günlük baza baktığımız zaman günlük bazda da arkadaşlar bu noktalarda kapanış yaparsak bence gayet olumlu. Özellikle 19.000 doların üstünde kalması Bitcoin'in ben olumlu olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda 4 saatlik bazdaki bulut noktasına denk geliyor bu.
Bunların takip edilmesinin önemli olduğunu düşünmekteyim arkadaşlar. Onun dışında haftalık baza baktığımız zaman, çünkü bugün haftalık bazda da mum kapanışı gelecek. Bakın burada arkadaşlar iki defa biz kırmızı mum kapatmışız. Eğer ki biz bugünkü mumu da haftalık bazdaki mumu da arkadaşlar bu seviyelerde kapatırsak böyle bir tablo çıkacak karşımıza. Bakın iki defa kırmızı mum gelmiş ve ikisi de hep böyle iğneleri aşağıya doğru uzanıyor. Yani neredeyse gövdesi yok gibi. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bunların hepsi alıcılı mumlar. Yani piyasa geri çekilmeleri arkadaşlar alım olarak değerlendirmiş. Alım fırsatı olarak görmüş. Yani pat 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 düştüğü yerlerde toplamışlar. Bize bu mumlar bunu söylüyor. Zaten boğa piyasasında da arkadaşlar böyle olması lazım. Yani geri çekilmelerin satın alınması lazım. Algoritmaların, yatırımcıların arkadaşlar geri çekilmeleri hep bir alım fırsatı olarak görüp dipten toplaması gerekmekte. Haftalık bazda burada gördüğümüz kırmızı mumlar, yani biz eğer ki bugünkü mumu da böyle kapatırsak arkadaşlar bir alıcılı mumla kapatmış olacağız bu haftayı da. Onun dışında dediğim gibi 4 saatlik bazda takip edilmesi gereken en önemli nokta arkadaşlar buradaki bulutun üstünde kalabileceğiz mi? Buna bakacağız. Şu anda bir direnç noktasındayız. En önemli nokta arkadaşlar, takip edilmesi gereken en önemli noktanın bu olduğunu düşünüyorum. Bitcoin adına arkadaşlar. Şimdi buradan gelelim altcoin'lere. Zira altcoin'ler, tüm altcoin'lerin arkadaşlar grafikleri Bitcoin'den çok daha iştah kabartıcı. Zaten uzun vadeci arkadaşlar böyle 3'e 5'e takılmadan bence her geri çekilmeyi bir alım fırsatı olarak görmeleri lazım diye konuşuyorduk arkadaşlar. Yani ben kendim öyle yapıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar altcoin'lere bakmaya başlıyorum. Altcoin'lere Ethereum'la başlayacağım. Çünkü arkadaşlar Ethereum altcoin'lerin lideri. Altcoin'lerin en büyüğü. Daha öncesinde de hatırlarsanız altcoin rallisinde Ethereum öncülük etmişti. Yani Ethereum ciddi manada yükselmişti, ardından altcoin'ler patlamıştı arkadaşlar. O yüzden Ethereum'un takip edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi 4 saatlik bazda Ethereum'un grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki ikili dibin çalıştığını, RSI'deki uyumsuzluk bulutun üst noktasında. Burada bir dirençle karşılaşması normal. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada bir dirençle karşılaşmamız gayet normal arkadaşlar. Ethereum'un burada takip edeceğimiz en önemli nokta, yani bir gayretle daha şöyle kendisine bulutun üstüne atsa ve burada bu yükselişte özellikle arkadaşlar gördüğümüz en yüksek seviye olan bakın şuradaki 620 dolar bandını kırarsa o zaman arkadaşlar Ethereum'un gideceği nokta yani direkt haftalık bazda yani 780-790 dolarlara kadar, bakın şuradaki tepeye kadar arkadaşlar yolu var. Direkt yani. O yüzden 4 saatlik bazda şu anda çok önemli yerlerdeyiz. İlk harekette burada bulutun tam olarak bakın üst noktasına takılmış durumda. Buradan bir miktar geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Buradaki bu geri çekilmeden sonra yapacağı harekette sert bir şekilde kendimizi bulutun üstüne atarsak değmeyin keyfimize arkadaşlar. O saatten sonra Beklediğimiz, çok uzun zamandır beklediğimiz arkadaşlar bu boğanın ikinci koşusu gelmeye başlar. Şu anda Ethereum adına da takip edilmesi gereken noktanın bu olduğunu düşünüyorum. Şu an için kendi beklentimde buradan arkadaşlar ufak bir geri çekilme, ardından ikinci denemesinde kendisini bulutun üstüne atmasını beklemekteyim. Ve burada da arkadaşlar hedef noktası ilk etapta 620 dolarlar olacaktır. Kendim şu anda böyle düşünmekteyim arkadaşlar. Şimdi Ethereum dışında diğer altcoin'lerin Bitcoin bazındaki grafikleri arkadaşlar çok çok iştah kabartıcı diye söylüyordum sizlere. Bakın buradan örnek olarak Neo'nun Bitcoin bazındaki grafiğini açacağım sizlere. Neo'nun arkadaşlar Bitcoin bazındaki grafiğine baktığımız zaman günlük baza geldiğimde bakın şurada gördüğümüz olayı görüyorsunuz. İki tane dip yapmışız. Bakın şöyle çizelim arkadaşlar. Bakın buradaki dip noktalarını yapıyoruz. Geri çekilmelerde buradan kendimize destek yapıyoruz. Onun dışında burada RSI'ye bakıyorum arkadaşlar. Ciddi manada bir tırmanma. Kendisini aşırı alım satım bölgesinden kurtarmış. Yukarıya yerleşmiş. Onun dışında alttaki RSI göstergemizde al sinyali vermiş. Yani günlük bazda ya beni al diye bağırıyor yani, öyle söyleyeyim sizlere. Ayrıca arkadaşlar haftalık baza geçtiğimiz zaman da bakın şu anki bulunduğu seviye en dip seviye. Bakın şöyle gördüğü en dip seviyeyi çiziyorum sizlere. Şurada bir en dip noktayı görmüş. Şu anda bulunduğu yerlerde arkadaşlar yani Neo'nun tarihi boyunca gördüğü en dip seviye zaten. Yani arkadaşlar günlük bazda, haftalık bazda şu an Neo üzerinden konuşuyorum. Altcoin'ler Bitcoin bazında çok çok güzel duruyor. Yani şu anda ben piyasaya yeni giriyor olsam, hiç daha önce altcoin, Bitcoin vesaire falan almamış olsam arkadaşlar Bitcoin'e girmem açıkçası. Direkt altcoin'lere girerim. Zira altcoin'leri gördüğünüz gibi Bitcoin bazında mükemmel grafikleri var arkadaşlar. Şu anda baktığımız noktalar günlük baz ve haftalık baz. Yani bu ne demek oluyor? Yani arkadaşlar önümüzdeki birkaç hafta, birkaç ay boyuncaki sinyallere bakıyoruz şu anda. Haftalık baza ve günlük baza baktığımız zaman. O yüzden daha önce de söylemiştim bunu. Buradaki bu düzeltme arkadaşlar en fazla yılbaşına kadar sürmesini bekliyorum. En geç yani bu. Daha öncesinde olabilir. Şu anda özellikle bu noktalarda kapanışlar yaparsak Bitcoin adına ben gayet güzel biçimde arkadaşlar yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden çok fazla böyle özellikle altcoin'lerde dediğim gibi 3'e 5'e takılmadan bence benim kendi kişisel görüşüm buralar toplama yerleri olduğunu düşünmekteyim arkadaşlar. Uzun vade adına ben kendime altcoin biriktiriyorum. Yaklaşık bir 7-8 video önce zaten tüm Bitcoin'lerimi sattığımı, tamamen altcoin'lere geçtiğimi söylemiştim. Yani şu anda Neo üzerinden konuştum arkadaşlar. Mesela EOS'un Bitcoin bazındaki grafiği de çok güzel. Yani EOS'un da Bitcoin bazında grafiğine baktığım zaman aynı Neo'nunkine benziyor. Bakın burada iki tane dip yapmışız. EOS BTC grafiği arkadaşlar bu günlük baz. İki tane dip yapmışız. RSI'ye bakıyorum. Gayet güzel biçimde tırmanmış. Alttaki gösterge al vermiş.
Yani günlük baz bas bas bağırıyor arkadaşlar. Onun dışında haftalığa geçiyorum. Haftalık baza baktığım zaman da gayet dip noktalarda. Uzun vade adına da bakın buradaki RSI göstergemiz al vermiş arkadaşlar. Yukarıdaki RSI göstergemiz en dip noktalarda. Yani baktığım zaman arkadaşlar Bitcoin bazında altcoin'ler çok çok güzel gözüküyor. Özellikle ve özellikle daha arkadaşlar patlama yapmamış coin'ler. Bakın bunu size daha önce XRP adına da söylemiştim. Mesela bunu daha önceden arkadaşlar XRP adına da söylemiştim. Yani XRP çarpı 3 yaptı neredeyse 1-2 hafta içinde. Orada yorumlarda millet XRP alalım mı alalım mı diyordu. Ben dedim ki yani henüz patlama yapmamış coin'leri almak daha mantıklı. Çünkü arkadaşlar sırası gelen uçacak. Ben öyle bakıyorum olaya biraz da. O yüzden arkadaşlar uzun vade adına dediğim gibi altcoin'lerin ben çok çok ucuz olduğunu düşünüyorum. 3'e 5'e takılmamak lazım. Onun dışında bugün sizlerle birlikte zaten günlük analiz yapıyoruz arkadaşlar. Bugün itibariyle bakacağım benim nokta dediğim gibi burada kendimizi 4 saatte bulutun üstüne attık. İlk hedef noktamız olan yukarı yönde ilk hedef noktamız olan 19.400'e vardık arkadaşlar. Burada artık bir direnç noktasındayız. Takip edilmesi gereken en önemli nokta burada kendimize bulutu destek yapabilecek miyiz? Bulutu destek yapıp yukarıya tırmanacak mıyız? Yani burada geri çekilmelerde özellikle 19.000 dolar destek olarak çalışırsa arkadaşlar ben Bitcoin'in yavaştan bu sefer gözüne gördüğü en yüksek seviye olan 19.800'de hedefleyeceğini düşünüyorum. Zaten orası da kırıldıktan sonra tüm algoritmalar arkadaşlar, yatırımcılar toplamaya başlar, almaya başlar. Gelen hareketler ekstra sertleşir. Bugünlük size söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten dediğim gibi günlük sizlerle video paylaşıyorum. Yarın da gene bu saatlerde video paylaşmayı planlıyorum arkadaşlar. Bugünlük takip ettiğim şeyler bunlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.